İsmim Hüseyin Yozgatlı, Kahramanmaraşlıyım. Yaklaşık 20 yılım, 25 yıla yakın İstanbul'da hayatımı idame ettirdim. Çocukluğum burada geçti, bu mahallede. Havaların yağmurlu olmasını çok seviyorum. Çünkü o yağmurlu havada çokça kitap okuyorum. Havanın karlı olmasını seviyorum. O havalarda, o karlı havalarda kitap okuma fırsatı bulabiliyorum. Havanın güneşli olmasını çok seviyorum. Çünkü o gün insanların şenlendiğini, kuşların uçtuğunu, çocukların bana koştuğunu görüyorum. Ve o bana sevinç sağlıyor. Ben karanlığı da seviyorum. Çünkü aydınlığa gebe olduğunu biliyorum. Ben havanın kapalılığını seviyorum. Yağmurların dansını, bulutların dansını görmek benim hoşuma gidiyor. Havanın çok açık olduğunu da seviyorum. Çünkü yıldızları gözetleyebiliyor ve onlarla açık havada konuşmayı seviyorum. Bazen duyguya kapılıp şiir okumayı seviyorum. Yazarları seviyorum. Yazan insanları, okuyan insanları seviyorum. Velhasıl tefekkür eden, düşünen insanları seviyorum. Ama insan olmayı öğrenmemiş insanları hiç sevmiyorum.
Osmanlı macunları var.
Sabahleyin kalktığım zaman ilk gittiğim yer aynadır. Aynaya bakarım. Aynada derim ki kendi kendime, ben bir insanım. Kendime davrandığım gibi kendi insanlarıma öyle davranacağım. Bütün insanların da bir aynası olmasını ve aynaya bakmalarını, insan olduğunu, içindeki insanları öldürmemesi gerektiğini hatırlatmak isterim.
Macuncular, macuncular.
Baba mesleğim şekercilik. Şekerciliği meslek olarak seçtim.
Buyursunlar efendim, macuncular. Macuncular, macuncular.
Şekerden çok iyi anlarım. Yani şekeri çok iyi bilirim anlamda. Macun olsun, akide olsun, lokum olsun. Yani şekerin girdiği birçok ürün, yani çoğunlukla tanırım. Hatta baklavada dahi şekeri ağzıma aldığım zaman nasıl bir çeşit şeker olduğunu bilirim. Konya şekeriyle Kayseri şekerini ayırt edebilecek kadar bilgi sahibiyim. Yani bilirim yani.
Ben macunu yaparım, yakışıklıya satarım. Bu macunu yiyen yakışıklı. Okuyup da dondur. Doktor olmazsa şaşarım. Al bakalım. Ya Allah. Selamünaleyküm. Macuncular, macuncular. Osmanlı macunları var. Parmak parmak tatları var.
Baktım satan yok. Ben dedim bir macun yapayım. Hatta bazıları dedi ya burada satılmaz. Dedim kardeşim, Maraş'ın nüfusu 500 bin. 100 bini merak etseler ben rızkımı temin ederim. Ve gerçekten ilk çıktığım gün 2 tepsi şeker sattım. 1,5 saatte sattım bir tepsisi. İkinci tepsiyi yaptım çıktım. İkinci tepsiyi de sattım. Her gün bir tepsi satıyorum. Tam yaklaşık 7-8 yıl öyle devam etti. Sokakta giderken bütün insanların çoğuna selam veririm. Çünkü bilirim ki selam insanlara yaklaşmaktır, dokunmaktır, arkadaşlıktır.
Verim abi. Ne haber ihtiyar?
İyilik baba.
Allah iyilik versin.
Ben sokakta dolaşmadığım zaman inanır mısın rahatsız oluyorum. Yani muhakkak haftada 3-4 gün dolaşmam lazım. İnsanları görmem lazım yani. Ve çıkmadığım zaman insanlar diyor ya dün neredeydin diye.
Buyursunlar efendim macuncular.
Şimdi insanlar şehir büyüdükçe alanlar genişliyor. İnsanların görme özelliği küçülmeye başlıyor. Çünkü insanların göz kadrajı genişlediği zaman algıları zayıflıyor. Şehir büyüdükçe kadraj da büyüyor. İnsanlar göremiyorlar. Şimdi cadde çok geniş. Siz bir köşede duruyorsunuz, bir bireysiniz, küçük bir tezgahınız var. Güçlü bir tezgah, büyük bir ihtişamlı bir tezgah değil. İnsanlar ancak küçük gözüne o çarparsanız farkına varıyor. Gel diyor, şuradan bir macun yiyelim diyor. Alanlar genişledikçe işte siz küçülmeye başlıyorsunuz. Maalesef ticaret yavaş yavaş büyük güç istiyor. Biz de küçük düşünmeyi seviyoruz, küçük yaşamayı seviyoruz, mütevaziliği seviyoruz. Onun için macuna devam ediyoruz.
Bu yana bu.
Dünyaya bakış açım bir çocuk gözüyle bakıyorum. Çünkü çocuk düşünceleri hep saftır, temizdir, berraktır. Çünkü çocuk her şeyi bir oyun alanı gibi görür. Merak ettiği şeylere koşar. Ateşi hiç görmeyen bir çocuk ateşe heyecanla koşar. Ama onun yakıcılığını bilmez. Ben de dünyanın yakıcılığını bilmeden çocuksu bütün insanlara çocuksu bir şekilde koşuyorum. Çünkü niye? Bütün gençlerin, bütün insanların benim gibi düşündüğüne inanıyorum. İnsanlara kendi aynamdan bakıyorum. Bir çocuk gözüyle bakıyorum.
Macunum meyvelidir, güzel kızlar almalıdır. Bu macunu yiyen güzel kız sevdiğine varmalıdır. Al bakalım. Parmak parmak tatlarım var. Macuncular, macuncular.
Hadi hayırlı işler.
İşte savaş veya çocuk dediğim zaman aklıma şehit çocuklar geliyor. Veya savaştan annesini babasını yitirmiş öksüz çocuklar geliyor, yetim çocuklar geliyor. Onlar için küçük bir şiir yazmıştım, onu okuyun. Acıları sürgün edin yüreklerden. Sevgiye bağışıklıdır çocuk. Tomurcuk tomurcuk gül elleri. Acıyı sürgün et çocuk. Ben acıyı sürgün ettim yüreğimden. Al sana kırmızı balon. Geri getiremem ki babanı. Ben sana baba olayım be çocuk. Tut elimden yetimim. Yetim ateşi yaksın yüreğimi. Hicranın sönsün gözyaşlarımla. Ben yetimim be diyeyim çocuk. Maraş'tan göç etmek istesem tekrar Maraş'a gelmek isterdim. Çünkü inanır mısın, ben 25 yıl İstanbul gibi büyük bir şehirde kaldım. Büyük bir şehir olmasına ve çok para kazanmama rağmen mutlu değildim. Şu anda yani ben burada 100 lira mı kazanıyorum, 50 lira kazanıyorum umurumda bile değil. Bana 1 milyon günlük teklif etseler, İstanbul'da kalmamı isteseler, ben kusura bakmayın gitmem. Çünkü insanın kendi yurdu kadar güzel bir şey yok. Ben burada ana rahminde burada doğdum. Buranın havasını teneffüs ettim. Babamın ekmeğini hep burada yedim. Babam burada parayı kazanıp bana baktı. Ben yani yüksek binalarda oturmayı sevmiyorum. Şaşalı yerde oturmayı sevmiyorum. Biraz yere basmalıyım, biraz döküntülü olmalıyım. Savurgan olmalıyım. Yani sistemi de sevmiyorum ben. Özgür olmalıyım. Yani kitabımı okuduktan sonra şöyle tarafa atmalıyım. Kitap eskimeli evimde benim. Veya bir bardakta çay içtiğim zaman kirli kirli oraya koymalıyım yani. Biraz pasaklı mı derler ne?
Ya arkadaş İzmir'e gitsen, İstanbul'a gitsen, Ankara'ya gitsen bir şişe su 1 lira arkadaş. 5 şişe içsen 5 lira paran gidiyor. Çay desem böyle pahalı. Açıkça söylemek gerekirse yani burada, bu şehri çok seviyorum ben. İnsanlarını da seviyorum. İnsanlar da beni seviyor. Ben yani bu Maraşlı beni kovsa dahi ben bir yerde saklanır Maraş'tan ölmeyi tercih ederim.